Evet, herkese selam. Bugün yeni bir podcast bölümü çekmeye gidiyoruz sevgili dostum Murat'la birlikte. Enteresan konular konuşacağız. Hepimizin sevdiği aşk, maskülenite, sevgi, sevgi dilleri. Neler konuşacağız? Biraz bahseder misin?
Ya bağlanma türleri, aslında sağlıklı bir ilişki için neler gerekli?
Bağlanma türleri. Sence sağlıklı bir ilişki için neler gerekli mesela?
Birçok şey gerekli. İlişki çok boyutlu, çok katmanlı bir şey.
Evet.
Herkes bir ilişkiye iki kişi olarak birer bagaj getiriyor. Bagajın içerisinde aileleri, aile travmaları, geçmiş ilişkileri, bağlanma türleri, sevgi dilleri, karşılaşmaları, hani tükettiği içerikler,
Aile travmaları, geçmiş ilişkiler, bağlanma türleri, sevgi dilleri, aynen. Kendi bireysel olarak kendini sevdiği, sevmediği taraflar.
aynen ruhsal yapısı.
Ve gerçekten sağlıklı ilişki dediğin şey sevilmediğini düşündüğün tarafların biri tarafından sevilmesi belki de biraz.
Ya evet, hem öyle hem de şey ya bizi en iyi aynalayan bir süreç aslında.
Tabii.
Görülmediğimiz yerlerden görülüp, duyulmadığımız yerlerden duyulup, sevilmediğimiz yerlerden seviliyoruz.
Kendimizi başkasının gözlerinden tanıyoruz.
Evet ve şey daha derinden tanıyoruz. O yüzden de şey oluyor. Buna alışkın olmayanlar biraz sarsılabiliyor.
Evet, Halkekmag stüdyolarına gidiyoruz. Bugün bir tane podcast çekeceğiz. Bizi davet ettiler. Aslında daha doğrusu böyle bir davet açtılar. Ben kendimi davet ettirdim. Sağ olsunlar hemen döndüler. Benim gibi podcasterlara kapılarını açmışlar. Hali hazırda da çok fazla içeriğim olduğu için herhalde direkt kabul edildim. Gidiyoruz şimdi. Sevgili Murat'la zaten bir bölüm çekmek istiyordum her zaman. Çünkü konuştuğumuz çok güzel sohbetler var bugüne kadar. Kendini benim için çok kanıtlamış bir yer. Bizim sohbetimizin kalitesinin seviyesi hep yüksek oluyor. 40 yıllık birçok arkadaşımdan daha yüksek oluyor. Nispeten yeni tanıdığım bir dostum olmasına rağmen.
Beni şu an onur ettin.
Estağfurullah. Sen de beni her gördüğünde o kadar güzel boost ediyorsun ki, o kadar güzel kelimeler söylüyorsun ki sporda. Şöylesin, öylesin, böylesin, senin gibi adam yok falan filan. Onları birazcık give back şu anda. Halka geri şey yapıyoruz.
Nefesimizi kesiyorsunuz hocam falan diye.
Estağfurullah. Nefesimizi kesiyorsun da birazcık şey oldu be. Eril dişil dengemizi biraz oturtalım yani. Hocam senden ilham alıyorum falan da döndürelim istersen onu.
İşte hocam kralsın diye.
<laughs>
Yani herkes ilişki bir bagajla geliyor. Bagajın içerisindekiler zaten yol üzerinde açılıp dökülmeye başlıyor da.
Tabii. İşte o insanın ne kadar sevip sevmediği, ne kadar aşık olup olmadığıyla alakalı. Çünkü onlar birazcık da senin bagajın oluyor. Her ne kadar bireysel olarak üstümüze taşısak da o taraflarımızın şifalanması için karşı tarafın sürekli bize sevgi vermesi gerekiyor. Ve bizim de aynı şekilde o ilişkiye gerçekten inanıyorsak ve o ilişkiyi gerçekten sürdürmek istiyorsak sürekli oraya sevgi vermemiz gerekiyor. Sürekli oraya şifa vermemiz gerekiyor ve bunu bir çaba içinde yapamayız yani. Bu böyle kendiliğinden, doğalından akmalı. O zaman oluyor.
Evet kesinlikle bazen de birini sevdiğimizi zannediyoruz. Aslında o an o kişiyi sevmiyoruz. Sevmeye inanmak istiyoruz. Sevgi ihtiyacımız olduğu için. Aslında kendimize bir hikaye yazıyoruz. Bu hikayenin içerisinde de kendimize bir rol biçip, karşıdakine bir rol biçip bir rol oynuyoruz. Bir yerden sonra içten içe kendimiz de onu sevmediğimizi anlıyoruz ve karşıdakinin de sevilmediğini aslında bir yerden sonra içten içe anlayabiliyor.
Ve yeteri kadar sevmiyormuşuz demek ki yani. O tüketiliyormuş veya işte bir alışkanlıkmış, bir ten uyumuymuş, işte efendime söyleyeyim başka sosyoekonomik sebeplerden bir birliktelikmiş vesaireymiş falan filan gibi durumlar olabiliyor çağımızda bol bol. Ama bunlar gerçek aşkın kanıtı değil yani, gerçek aşk böyle bir şey değil yani. Hani biriyle ömrünü geçirmeye karar vermek, yani ben bu insanla çocuk yaparım, ben bu insanla aile kurarım, ben bu insandan hiç sıkılmam, gerekirse sessiz kalırım, gerekirse çok konuşuruz, her şeyi yapabiliriz, dünyanın her yerine gidebiliriz falan.
Hı hı.
O coşku inanılmaz bir coşku yani. Ve çok nadir, aşırı nadir bulunuyor günümüzde. Ben kadınlarda da erkeklerde de görüyorum. Yani herkesin bir karış burnu havada, herkes bir şeylerin peşinde, herkes bir şeyler kovalıyor falan filan.
Hı.
O samimiyetsizliği görmek benim gerçekten bir parça midemi bulandırıyor artık ya.
Evet, benim de yani duygulara şu an tercüman oldun. Peki nasıl bulacağız gerçek aşkı?
Kendimizi yaratacağız önce. Yani kendi içimizdeki kendimize doğru döndürdüğümüz aşk, kendi içimize doğru döndürdüğümüz sevgi, titreşimi.
Hı hı.
Kendimizi bu kadar sevmeden başkasını sevemeyiz yani.
Evet, zaten oradan şey gidebiliriz.
Ve
Erich Fromm Sevme Sanatı.
evet, Revani Sokağa geldik. Ağzımız tatlansın.
Revani canım çekti ya.
Niye buranın adı Revani Sokak biliyorsun?
Bilmiyorum.
Burada çok enerjiye ihtiyaçları oluyordu eskiden.
Ha şimdi anladım, şimdi anladım.
Eski yıllarda. Revani derler, işte tombala tatlısı derler, Zürafa Sokak aynen.
Zürafa Sokak.
Kerane tatlısı derler solda. Şu bina abi.
Halkekmag.
Nerede gördün mü?
Ha bir defa buraya gelmiştim. Date'im vardı, bulamamıştım. Zar zor dolaşıp dolaşıp.
Burada bak Dibek Sokak'mış, Dibek gibi. Revane tatlısını yedik aşağıdan, dibek gibiyiz. Geldik. Evet geldik, bakalım nasıl geçecek günümüz. Murat hazır mısın? Şapka ne oğlum? Çok saçı varmış o yüzden ıslanmasın diyorum. Ne kadar güzel bir yerdeyiz ya. Burada Doğan Apartmanı, Otoban'ın ofisi. Bir arkadaşım vardı burada yaşayan. İnanılmaz bir apartman bu arada. Hazırız. Evet. Yeni bir bölüm daha geliyor. Evet. Öncelikle biraz erkeklik kavramını konuşalım mı? Geçmişten bugüne çağımızda biyolojik olarak ve toplumsal olarak erkeklik anlayışı hangi noktaya geldi?
Ya erkeklik deyince aslında yıllarca koruyan, kollayan, provide eden, sağlayan ve aslında sakin, dingin, canlı şekilleniyor kafamda.
Sakin mi diyorsun ya?
Ya
Ya avcı, toplayıcı, savaşçı toplumlarda böyle hani daha agresif, daha giden, parçalayan gelen erkeğe erkek deniyordu.
ya bence bu bir ön yargı. Aslında maskülenite dediğimizde benim kafamda daha dingin bir erkek şekilleniyor. Çünkü güçlüysen sakin olursun. Ortamı kontrol edebileceksen sakin olursun.
Çağımızda bu böyle bir şeye dönüştü işte. Çünkü çağımızda erkeklik o dingin enerji, o kadına güven veren, o rahat olan ve kadını rahatlatan bir enerji.
Hı hı.
Artık buna dönüşüyor yavaş yavaş. Geçmişte böyle değildi.
Ya bence geçmişte de öyleydi. Çünkü şey, güçlü erkek olaya, duyguya, duruma hem fiziksel hem duygusal hem ruhsal olarak hükmedebileceğini bildiği için çok daha sakin.
Hı hı hı. Aynen.
Bu nedenle o günümüzde biraz da egzajere edilen televizyonlarda ya da dizilerdeki o bağıran çağıran böyle öfkeli erkek bence biraz daha şey toksik bir erkek gibi geliyor bana.
Evet, bir parça ona döndü artık. Yani maskülenite dediğimiz kavram böyle hani bağıran çağıran, elini sürekli kaldıran, işte ne bileyim sert sert konuşan falan filan, elini masaya koyan. Dominant olmak kötü değil. Ama karşı tarafı anlamayan, anlayış göstermeyen, şefkat göstermeyen bir dominantlık problem. Çünkü kadın da bir parça yönetilmek istiyor.
Evet, kadın hayatında bir lider istiyor zaten.
Evet.
Nereye gidileceğini düşünmek istemiyor. Ne yapılacağını düşünmek istemiyor. Her şeyini erkeğin organize etmesini istiyor ama aynı zamanda anlaşılmak da istiyor. Hani yok sayılmak istemiyor ilişkinin içerisinde bence.
Çok doğru. Yani biraz artık modern dünyada erkeklik dediğimiz kavram duygusal farkındalık, duygusal cesaretle de yan yana. Yani o cesareti savaşta, avcı toplayıcılıkta, işte gidip yan köydeki adamın kafasını keserek falan öyle bir cesaretten bahsetmiyoruz. Ya duygularımı açık açık paylaşma cesareti. Bence erkeklik bu artık.
Evet. Bence cesaret doğru kelime zaten. Hani her anlamda cesaret, duygularını paylaşma, iletişim kurma, iş kurma, sevdiği kadına ona olan ilgisini net bir şekilde ve doğrudan ifade edebilme.
Sevdiği kadına iş kurma mı yoksa?
Sevdiği kadına da iş kurma olabilir aslında. Her kadın ister herhalde.
Sevdiği kadına kafe açma. <laughs> Yoga salonu açma.
Ya da dondurma dükkanı açma.
Dondurma dükkanı açma.
Ya da pilates stüdyosu açma.
Mesela aynen pilates stüdyosu bayağı klişe ama evet olabilir yani. Yoga salonu, pilates stüdyosu. Varız. Yani empati kurabilmek sadece fiziksel güce, fiziksel dayanağa bağlı olmayan bir şey olmalı erkeklik için bence. Yani kadına karşı bir empati kurmak, insanlara karşı empati kurmak da duygusal cesaretin bir parçası. Ve kadınlar da bunu arıyor artık. Yani kadınlar da böyle biri gelsin hede öde bilmem ne yapsın falan filan değil. Ya biri gelsin beni anlasın diyor. Çözüm üretmesin.
Evet.
Anlasın sadece. Çünkü çözüm üreten aslında faydasız bir eril enerji. Sadece anlayan faydalı bir eril enerji.
Evet, zaten bence kadınlar çoğu zaman çözüm üretilmesini istemiyor. Duygularının paylaşılmasını istiyor.
Çok doğru.
Bir de anlayış ve o empati de biraz şeyle ilgili bence. Kendini anlayabiliyorsan aslında karşındakini anlayabiliyorsun.
Doğru.
Mesela şeye bakıyorum, daha sosyopatik kişiliklere bakıyorum. Zaten kendi duygularıyla ilgili ya da kendi ruhsal durumuyla da ilgili çok farkındalık sahibi olmadığı için karşındakinin nasıl düşündüğünü, hissettiğini ya da hareket ettiğiyle ilgili çok da fikri yok.
Sosyopatik kişilere nereden bakıyorsun bu arada?
Kitaplardan, çevremden zaten son Ipsos raporuna göre Türkiye'nin neredeyse %70'i balatayı sıyırmış durumda.
Allah Allah. Uuu.
Ülke.
Ipsos raporuna göre.
Hı, evet.
Bayağı ciddi bir araştırma firmasından bahsediyoruz yani.
Kesinlikle.
Türkiye'nin %70'i kafayı sıyırmış derken yani antidepresan mı kullanıyor? Mental rahatsızlıkları mı var? Terapiye gitmesi lazım?
Ya, terapiye gitmesi lazım. Psikolojik olarak iyi durumda değil ve aslında zar zor hayatını handle ediyor. Hayatını aslında yönetebilecek hale geliyor. Ve antidepresan kullanıyor önemli bir kısmı. Yani bunun birçok nedeni var tabii.
Anladım.
Pandemi, ekonomik kriz, ülkedeki sosyo ve politik belirsizlikler, birçok nedeni var aslında bununla ilgili. Kök neden.
Peki erkekliğe geri dönelim. Toplumumuz böyle erkeklerin hala duygularını biraz bastırmasını bekliyor mu sence?
Ya bekliyor. Bence erkek olmak özellikle bizim gibi Orta Doğu toplumunda çok zor bir görev. Çünkü doğduğun andan itibaren bir şeyleri başarman gerekiyor. Bir şeyleri yönetmen gerekiyor. Güçlü olman gerekiyor. Ağlamaman gerekiyor.
Öyle mi gerekiyor gerçekten?
Yani ne yazık ki gerekiyor, kulağa çok hoş gelmese de hani İstanbul'daki birkaç yankı odasını bir yana bırakırsak, yani çevremizdeki o seküler ve parantez içerisinde modern erkek hala aslında birçok şeyi yüklemek, sırtında yük olarak taşımak zorunda.
Duygularımızı ifade edebilmek, sınırlarımızı bilmek.
Hı hı.
Bazen sınırları aştığımız zaman sınırları aşmayı bilmek. Çünkü sınırları aşmak da şu demek, yani oradaki sınır limitini bir parça daha ileriye götürerek bizim o eşiğimizi arttırıyor. Bir insanla diyalogumuzda bazen sınırlarımızı aşmak, o insanın kendi sınırlarından bahsetmiyorum, kendi sınırlarımızı aşmak. Yani normalde paylaşmayacağımız bir şeyi paylaşma arzusu o insanla derinliğimizi, bağımızı arttırıyor. Bu kırılganlık da olabilir.
Hı hı.
Bu kırılganlık olmayan normal sohbetler de olabilir. Yani biraz o kabuğumuzdan çıkmak gerekiyor gerçek aşk ilişkilerinde bağ kurmak için.
Zaafını göstermek karşı tarafa.
Aynen, kırılganlık.
Güçlü kaldığın sürece aslında karşı tarafta da bir ilişkide derinleşemiyorsun.
Evet.
Ve aslında kırılganlığı açtığın zaman karşıdaki de kırılganlığı açmaya başlıyor ve sen aslında anlamaya, anlaşılmaya, derinleşmeye, onun da yumuşak taraflarını görmeye başlıyorsun.
Tabii.
Ve bir ilişki kurmaya başlıyorsun. Aslında ilişki kelimesi de şey ya, ilişmekten geliyor ya.
İlişmekten, oynaşmak gibi.
Evet.
Sevdim bu kelimeyi.
Vuhu.
Vuhu derken. <laughs>
Eros oklarını saplasın mı?
Çu, çu, çu. En son ne zaman aşık oldun?
1,5 yıl oluyor herhalde.
Yani o aşkın bittikten sonra.
Hı, aynen.
Ne kadar sürdü? 2 sene yakın sürdü galiba.
Bir seneden biraz fazla herhalde.
Okey. 2 sene gibi bir şey hatırlıyorum ben de.
Yok yok, bir seneden biraz fazla.
Tekrar aşık olmak istiyor musun?
Herkes gibi.
Herkes gibi mi?
Bence herkes aşık olmak istiyor.
Herkes aşık olmak istiyor mu?
Şu an bakma herkesin cool cool takıldığına.
Allah Allah. Peki nasıl buluruz aşkı?
Ya çok zor bir soru. Doktor da ben değilim bence ama
Aşk doktoru diye tanıttım yani.
ya bence öncelikle şey olmak lazım. Nietzsche'nin bir sözü var, onu çok seviyorum ben. Önce kendi varoluşunu kabul etmeden başkasının varoluşunu kabul etmeye çalışıyoruz.
<laughs> Bunu çalıştık bu arada, yolda konuştuk.
Evet, ben çok pratiğini yapmıştım.
Haftalardır bugün de çalışıyor.
Daha kendini tanımadan başkasını tanımaya, daha kendimizi sevmeden başkasını sevmeye çalışıyoruz. Ya öncelikle kendimizi bence tanımamız, nasıl biriyiz, nasıl bir ilişki istiyoruz, nasıl bir kadın ya da erkek istiyoruz, bunu aslında net düşünmemiz gerekiyor.
Çok doğru.
Hatta bence yazmamız gerekiyor. Geçenlerde iki arkadaşımla yazmıştık hatta, buradan selam olsun Sima ve Gizem.
İkisi de kız bu arada.
Ya benim yakın arkadaşlarım, çok seviyorum ikisini de. İkincisi doğru ortamlarda bulunmak gerekiyor.
Hı.
Hani atıyorum eğer gerçekten ciddi bir ilişki arıyorsan gece kulüplerinde bulamayacaksın onu. Aslında senin gibi zevklere sahip, senin gibi dünya görüşüne sahip insanların bulunduğu ortamlarda arayacaksın ya daha doğrusu.
Bunu Gizem demişti galiba ya. O kızlar nerede falan diye konuşuyordunuz siz. O kızlar evde kitap okuyor demişti. <laughs> Aynen öyle. O kızlar evde kitap okuyor arkadaşlar.
Şey bana Caniko demişti, o kızlar evde kitap okuyor demişti.
Aynen.
Ben de nasıl ulaşacağız demiştim.
Caniko demeyi sever. <laughs>
Onların arkadaşlarıyla görüşeceğiz demişti falan filan. Çok komik.
Ya bu arada hani bütün iyi kızlar evde kitap okuyor, bütün kötü kızlar gece çıkıyor falan diye de bir şey yok yani. Herkes her şeyi yapıyor yani. Herkes her şeyi deniyor yani.
Bizi linç edebilirler.
Aynen, linç edilmeyelim.
Bence o kitap okuyan kızlar da şey yapıyor.
Yani hepimiz gece çıktık, hepimiz içki içtik, hepimiz barlarda süründük yani. Neler yaptık hayatta. Dolayısıyla biz de erkeğiz, onlar da kız. Herkes bir şeyler yaşamak istiyor, herkes bir şeyler deneyimlemek istiyor. Herkes bir şeylerin peşinde. Bu çok iyi, naif, tatlı, güzel bir ilişki bekleyen, evlilik, aşk, çocuk bekleyen insanlar olduğumuz gerçeğini değiştirmiyor.
Dolayısıyla şöyle bir kucaklayalım herkesi.
Evet. Zaten şey bence hani insanın tek boyutu yok. Yani insan hayat çok kısa ve hayatını verdiği tüm nimetlerden faydalanmak, hazları deneyimlemek gerekiyor.
Evet. %100 yani ne istediğimizi bilmek için ne istemediğimizi bilmemiz gerekiyor veya bazı şeyleri yaşamış olmamız gerekiyor. Bazı şeyleri üstümüze atmış olmamız gerekiyor ki kalp titreşimimiz doğru ilişkiye, doğru insana doğru bizi çekmeye devam etsin. Yani biz kendimize ne kadar, demin sevgiden bahsediyordun.
Hı hı.
Kendimize ne kadar sevgi gösterirsek, kalbimizden ne kadar sevgi hissedersek, o aşk titreşimini ne kadar kalbimizde hissedersek o kadar doğru insanı kendimize doğru çekebilitemiz artıyor.
Kesinlikle. Orada şeye devam edeyim sorunun cevaplarına.
Hı hı.
İkincisi de şey hani bağlanma türlerimiz nelerdir? Hani biz kaçıngan mı bağlanıyoruz, endişeli mi bağlanıyoruz, sağlıklı mı bağlanıyoruz?
Kıçından.
Bunları öğrenmemiz bence kritik.
Kıçından mı bağlanıyoruz?
Aynen öyle. İkincisi aşk dilimiz nedir, sevgi dilimiz nedir? Çok güzel bir kitap var. Hani sevgi dili, bunun testleri de var. Hani bizim nasıl bir sevgi dilimiz var? Biz gerçekten karşımızdakinin sevgi dilinden mi konuşuyoruz? Karşımızdaki bizim sevgi dili.
Senin nasıl bir sevgi dili var mesela?
Ya ben testini yapmıştım. Benim mesela birincisi kaliteli zaman, ikincisi de dokunma, hani çok touchy biri.
Evet. Hı hı. Aynen.
Bunun da psikolojik sebepleri var. Daha başka bir podcast'te konuşuruz. Ve bunları öğrendiğinizde aslında partnerinizle nasıl ilişeceğinizi de bir ilişki içerisine gireceğinizle ilgili de daha fazla fikir sahibi oluyorsunuz bence.
Tabii. Bu sevgi biçimlerinden bir parça daha bahseder misin? Yani şimdi dokungan var, kaliteli vakit var. Galiba vermek var. Yani caregiver olmak,
Ya hediye vermek var, sözleriyle hani iltifatta bulunmak var.
hediye vermek, iltifat var.
Bir de service aslında hani yani partnerin aslında belli konularda support'a hizmet vermek gibi düşünebilirsiniz.
Service, o dediğim oydu. Vermek o, service. Aynen.
Ben bunları anladığınızda aslında o sevgi diliyle konuştuğunuzda bağlanma olasılığınızı daha fazla artırabiliyorsunuz.
Şimdi sevgiyle ilgili konuşuyoruz. Sevgi türlerinden de bir parça bahsetmek istiyorum. Bunu size okumak için getirdim. Fromm'un sevgi türlerinde sevginin nesneleri başlığı diye bir oluşumu var. Ve burada şöyle diyor. Kardeşlik sevgisi, anne sevgisi, cinsel sevgi, kendini sevme ve tanrı sevgisi. Bu sevgi türleri arasında hangisini daha fazla yoğun hissettiğimiz, hangi hayatın içindeyken hangi durumda daha fazla hissettiğimizi biraz böyle gözlemleyebiliriz kendi üzerimizde. Mesela cinsel sevgi bir başka insanla tek vücut olmaya duyulan şiddetli bir istek olarak ifade ediliyor. Bu yapısı itibariyle özel olduğu kabul ediliyor. Var olan sevgi türlerinin en aldatıcısı ama aynı zamanda. Çünkü diğer bir yandan sevmenin temeli kişinin yaşamını tamamen bir diğeriyle birleştirme isteği ve arzusunun olduğu düşünülüyor. Olgunluk seviyemiz arttıkça aslında Tanrı sevgimiz de bir parça artıyor. Bunu Tanrı'ya böyle hani Allah'a sığınmak gibi düşünmemek lazım. Yani daha büyük bir güce böyle sığındık falan gibi değil. Tanrı'yı gerçekten sevmek. Çünkü biz de oyuz, o da biziz. Bir parçamız olduğunu bilmek. Bu gibi sevgi türleri var. Bunlara bakabilirsiniz.
Evet, bir de Erich Fromm'a girmişken o harika kitabı Sevme Sanatı'ndan bahsetmeden geçmek olmaz.
Lütfen.
Bence sevgiyi anlamak için başvurulması gereken en önemli kaynaklardan bir tanesi. Orada sevgiyi çok güzel tanımlıyor. Diyor ki aslında sevgi bir nesne bulma, doğru nesneyi bulma sorunu değil. Doğru bir sevgiye ulaşmak istiyorsak, sevilebilir olmak istiyorsak önce kendimizi sevmeyi öğrenmeliyiz. Biz kendimizi sevdikçe aslında karşımızdakini seviyoruz ve karşımızdakini sevdikçe de alabileceğimiz sevgiyi aslında bu belirliyor. Yani aslında Verebileceğin sevgi aslında kendine olan sevgine doğru orantılı, alabileceğin sevgi de aslında verdiğin sevgiyle doğru orantılı. Yani günün sonunda aslında kendini ne kadar seviyorsan o kadar da sevilebilir hale geliyorsun. Bu nedenle sevginin de bir kas olduğunu unutmamak gerekiyor. Yani şey çok duyuyorum ben etrafımda.
Sevgi kası. Sevdim bunu.
Sevgi kası, meditasyon kası gibi.
Meditasyon kası gibi.
Mesela kadınlar ve erkek şey diyor yani, ya artık piyasada doğru erkek kalmadı, işte doğru kız kalmadı falan diye.
Bunu çok duyuyorum.
Arkadaşlar ben de bu çok diyorum. Çok saçma geliyor bana. Var ama aslında önce kendine bakman lazım.
Sen ne kadar doğrusun arkadaş? Onu sorman lazım kendine.
Aynen öyle. Hani nasıl bir halteri kaldırırken ki bir kol kasın varsa sevgiye dair de bir kas var.
Evet.
Bunun üzerine düşünmen ve çalışman lazım. Hani İngilizce öğrenmek için, tasarım yazılımı öğrenmek için, ne bileyim pilates öğrenmek için parçalıyorsunuz kendinizi. Aslında nasıl sevebilirim, nasıl sevilebilir hale gelebilirimle ilgili biraz çalışabilirsiniz.
Nasıl sevgi alabilirim de güzel bir soru. Yani çünkü bir parça değersizlik, yetersizlik vesaire hissediyorsak eğer, biri bize böyle sevgi akıttığı zaman onu alamayabiliyoruz. Onu almak da gerçekten bir meziyet. Ya kardeşim ben şu an seviliyorum. Kız bana aşık. Kız beni seviyor. Ben onu seviyorum. Her şey yolunda, her şey okey.
Hı hı.
Ben sevilebilir biriyim. O sevilebilir biri. Bunlar çok doğal. Yaşıyoruz işte hayatı falan. O moda biraz girmek gerekiyor. Yani içimizdeki o insecurity'ler, güvensizlikler, yetersizlikler vesaire vesaire, onlar böyle yüzeye çıktığı zaman o sevgi alışımızı da bulandırıyor biraz.
Evet, zaten sevgiye alışkın olmayan biri gerçek bir sevgiyle karşılaştığında biraz şaşırıyor ve afallıyor.
Hı.
Mesela yolda gelirken konuşmuştuk ya Issız Adam filmi.
Evet.
Yani orada başroldeki aktör, erkek aktör hani epey bir süre aslında tek gecelik ve hızlı ilişkilerle yaşıyor. Sonra adayla karşılaşıyor.
Sonra Melis Birkan darma duman ediyor onu.
Aynen öyle yerle bir ediyor ve yıllarca kendine gelemiyor. Çünkü o ana kadar gerçek ve sıcak bir sevgiyle karşılaşmamış ve sevdiğine o an inanamıyor da şaşırıyor.
Böyle seks yaparken falan bir anda Melis Birkan ona şey yapıyor. Bir dakika, yavaş. Ne oluyor ya? Bir dakika sakin. Yavaş yavaş, yavaş yavaş falan. Adam ilk defa bir şeyler hissetmeye başlıyor. O animalistik taraftan, ama böyle o tip böyle sert bir seksten bir anda böyle yumuşak bir sekse dönüyor falan filan.
Aynen kokusunu dokusunu hissederek.
Aynen ve aşık oluyor aslında, farkında değil yani. Gerçek bir sevgiyi hissetmeye başlıyor. Ve en son Melis Birkan onu yolda bırakıyor.
Kesinlikle öyle.
Diyor ki ölmek üzeresin, farkında değilsin. Karın altında uyuyorsun aslında. Tatlı bir uyku gibi geliyor ama donarak öleceksin ve farkında değilsin diyor. Arkasını dönüyor, bırakıp gidiyor.
Aslında hep erkeklere vuruyoruz ama acaba kadınlar da feminitelerini yaşıyorlar mı yeterince ya da burada bir rollerin kavram karmaşası mı var? Aslında artık günümüzde birçok fazla ıssız adam ve ıssız kadın mı var sosyal medya sayesinde?
Burada şöyle bir şey demek istiyorum. Kadınlarda mesela çok fazla şunu görüyorum. Yani işte bir erkek gelsin de beni dişilliğimi hissettirsin. İşte bir böyle adam gelsin de işte ben birazcık daha kendimi kadın hissedeyim.
Ya sen kendin kadın hissetmek için, sen kendi dişil enerjin için ne yapıyorsun? Yani sana daha yoğun bir eril enerji gelip seni domine mi etmesi lazım illa? Okey, bunu yapsın, bu çok sağlıklı. Yani hepimiz yapıyoruz, yapmalıyız zaten. Ama bireysel olarak ben eril enerjim ve dişil enerjim üzerindeki dengem. Kadın da aynı şekilde. Şunları anlayabiliyorum hanımlar. Çağımızda hayatta kalmak gerçekten çok zor ve çok fazla iş yapıyorsunuz. Özellikle çalışan kadınlar. Ve eril enerjiyi arttıran bir şey bu. Çünkü eril enerji daha böyle yapan bir enerji. Dişil enerji daha olan bir enerji. Dolayısıyla şimdi kadınlar çok fazla bir şeylerle uğraşıp hayatta işte para, pul, iş, güç, A noktasından B noktasına gitmek İstanbul'da falan filan bunlarla uğraşınca evet biraz erkekleşiyorlar. Eril enerjileri artıyor. Okey. Ama dişil enerjinizi nasıl tekrar bulabilirsiniz? Nasıl tekrar onu dengeleyebilirsiniz? Bununla ilgili meditasyon mu yapsanız? Bununla ilgili bir farkındalık mı sağlasınız? Yani kendinizi dengelemek için nasıl pratikler yapabilirsiniz falan. Bunlara biraz yoğunlaşmanızı tavsiye ederim. Çünkü biz de eriller olarak fazla erilleşmemek için bir taraftan bir mücadele veriyoruz. Çünkü o tarafa çok müsaitiz. Bir taraftan da dişil enerjimizi kabul etmeye çalışıyoruz. Onunla barışmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bize de bir müsaade verin. Herkes kendi işini kendi yapsın yani.
Evet. Ama bir taraftan da kadınlara da o kadar yüklenmeyelim. Toplumumuzda yıllarca aslında kadınlık bastırılıyor. Hani sevişme, sevişme, sevişme deyip sonra 30'lara gelip hadi evlen, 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 seviş, seviş, seviş diye bir saçma bir dilemma var ya.
Evet.
Yani aslında bakıldığında toplumumuz belli bir yaşa kadar kadınlığı baskılıyor. Ve aradaki farkı kapatmak için kadınların çok daha fazla kendi üzerlerine çalışması gerekiyor. Türkiye'de erkek olmak ne kadar zorsa kadın olmak da o kadar zor.
Doğru.
O yüzden hani sadece ne bileyim meditasyon yapalım, dişil enerjimizi arayalım noktasından daha derin bir çalışma yapılması gerektiği kanaatindeyim.
Yani daha terapide bunları konuşmak gibi bir şeyden mi bahsediyorsun?
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Çünkü gerçekten Türkiye'de kadın olmak bence bir travma.
Peki bu alfa erkek, beta erkek, sigma erkek hakkında ne düşünüyorsun? Alfa beta diye bir kavram var mı?
Ya bence var ama o biraz nasıl diyeyim çok net tanımlanamayan aslında insanların net anlamadığı şeylerden oluşuyor. Ama şey hani özünde erkeğin bir gökkuşağı gibi aslında birden çok paleti var.
Hı hı.
Birden çok rengi var. Kadının da birden çok rengi var.
Hı.
Onları böyle sadece cetvelle alfa, sigma gibi ayırmak çok zor oluyor. Mesela bundan birkaç ay önce şey demişti bana Gizem, yine ortak arkadaşımız. Ya Murat sen sigma bir erkeksin. Neden dedim. Ya dedi ki sen hani kendi başına takılmayı seven, hani bağımsız, hani bir yalnız kurt gibi şey yapıyorsun.
Sigma bu arada alfa gibi ama daha yalnız takılıyor. Yani özetle böyle bir şey sigma yani.
Aynen. Bir grubun parçası olma ihtiyacı çok hissetmiyor.
Aynen öyle. Ama gene dominant bir erkek, gene alfa, gene lider ruhlu, gene insanları peşinden sürükleyen.
Hı? Kesinlikle. O nedenle aslında biraz erkekliğiyle barış ama aynı zamanda o dişil taraflarının da farkında olmak. Çünkü aslında insan dediğimiz şey cinsiyetler özelinde kadın ve erkek diye ayırırsak da buna sen daha hakimsin, detaylandırabilirsin belki. Belli oranda erkeğin içerisinde dişil enerji var, kadın içinde maskülen enerji var.
Hı hı.
Bunların optimum bileşimi aslında ya da o partnerler içerisindeki Yoğunluğu ve orantısı o ilişkiyi çok daha nasıl diyeyim iyi ya da ateşli kılabiliyor.
Kesinlikle. Aynen öyle. Peki bir sonraki sorumuza geçeceğim. Bütün kağıtlarım dağıldı ve her şey birbirine karıştı şu anda. Artık baştan yaptığımız bir düzen vardı. O düzenden falan filan koptuk. Bir kere biraz erkek dayanışması hakkında konuşalım. Ben bunu etrafımızda çok fazla görüyorum.
Hı.
Yani erkekler birbiriyle rahat rahat böyle dayanışma ve muhabbet edebilecekleri rakı sofrası dışında bir yer bulamıyorlar.
Hı.
Kadınlar bunları kendi aralarında daha rahat yapıyorlar. Yani kadın kadına sohbette bir terapiye gidiyormuş gibi insan rahatlayabiliyor. Kadınlar rahatlayabiliyor.
Hı.
Erkeklerde hem bir rekabet hali olabiliyor hem de böyle tam olarak kendimizi açamayabiliyoruz. Dolayısıyla şimdi yakın zamanda ben kendi ofisimde erkek çemberleri yapmaya başlayacağım. Erkek dayanışması ve rekabet yerine kardeşlik, duygusal paylaşım, destek, mentorluk, rol modeller falan filan biraz bunların üstüne çalışmaya başladım artık.
Hı.
Sence erkek dayanışması nasıl? Biz çok şükür birbirimizi bulduk. Bizim gibi başka arkadaşlarımız da var.
Hı.
Burada da bir tane var yanımızda. Gene böyle hani erkek sohbetleri yapabildiğimiz açık kalpli bir şekilde.
Hı.
Ama genel olarak erkeklere için dayanışma sence nasıl olmalı?
Ya ben şanslıyım çünkü 5-6 terapi alıyorum ve çevremde senin gibi çok kaliteli arkadaşlarım var.
Hı hı.
Mustafa gibi, Alper gibi. Ve bir şekilde nasıl diyeyim zayıf taraflarımı da anlatıp aslında onların hayattaki yolculuklarıyla ilgili de kendi problemleri paylaştığında birçok konuda yalnız olmadığım farkındayım. Modern çağımızda kendi yaş gruplarımızdaki yankı odalarındayız. Bundan bir yüzyıl önce işte aynı evde ya da aynı ailenin içerisinde farklı yaş grupları, ne bileyim işte gençler, orta yaşlar, 30'lar, 40'lar, 50'ler, 60'lar farklı yaşam dönemlerindeki erkekler birbiriyle bir deneyim paylaşım içerisindeydi.
Hı hı.
Ve aslında sen 40 yaşına gelmeden bir 40 yaşındaki erkeğin hayatla ilgili zorluklarını, geçirdiği süreci, tecrübelerini dinleyip alabiliyordun.
Geçirdiği süreci, tecrübelerini.
Şimdi ise şeysin, sadece kendi yaş grubundaki bir yankı odasındasın ve o tecrübeleri yaşayarak öğrenmek zorundasın. Yani kitaplarda okuyarak bir şekilde anlamaya çalışmak zorundasın.
Evet.
Bu nedenle biraz daha kendi kabileni bulup ya da kendi kabileni yaratıp daha açık bir iletişim kurmak gerekiyor. Çünkü baktığında çoğu erkek yani kasıntı bir şekilde bir maskeyle oturuyor masalarda ama aslında gün sonunda biz de insanız. Yani sadece çükümüz var diye her şeyi çözebileceğimiz anlamına gelmiyor.
Kesinlikle. %100.
Bu beraber bir şekilde birbirimize destek olarak iş olabilir, duygusal olabilir, arkadaşlık olabilir. Ya sadece hayatla ilgili sohbet etmek bile çok iyi gelebiliyor insana.
Evet, yani olduğumuz gibi olan halimizi erkek arkadaşlarımızla da konuşabilmek, paylaşabilmek, dertleşebilmek yani gerçekten çok değerli. Yani insan böyle büyüyor. Çünkü yani denizin suları yükselirse hepimizin gemisi daha rahat yüzer.
Hı.
Yani biz arkadaşlarımızla, dostlarımızla birlikte ne kadar ruhumuzu yükseltirsek o kadar kendi ruhumuz da yükselir.
Hı.
Ve bu hem kolektif olarak bütün herkese, kolektif bilince, topluma, insanlığa faydalı hem de bireysel olarak bize de çok faydalı.
Hı.
Bunun bilincinde olunca insan farklı bir motivasyonda oluyor.
Evet.
Yani ben arkadaşlarımın, dostlarımın daha başarılı olması, daha iyi olması bunlar benim çok hoşuma gidiyor ya.
Evet, benim de çok hoşuma gitti. Mesela Ya bir arkadaşım başarılı olduğunda en az onun kadar seviniyorum. Zaten bence gerçek bir dostun olup olmadığını senin başarına kadar sevinebildiğinle ölçebilirsin.
%100. Aynen öyle. Ay. Ya hasetlik olan ya bu adam boktan bir adam.
Hı
Ya bu adamın başarısı da şimdi yani falan filan.
hı.
Böyle hissettiklerim de oluyor. Yani adamın bin bir türlü başka halini biliyorum yani çünkü.
Hı
Ve bir anda yani onun bir şeyini gördüğüm zaman o hasetlik de çıkabiliyor. O da bir normal bir şey. Onu da gözlemlemek gerekiyor ve onu da nefretle yapmamak gerekiyor. Ya buna karşı böyle hissetmiş olabilirim. Okey ama ben %90 arkadaşlarıma karşı böyle hissetmiyorum. Demek ki orada bir şey var benim çözmem gereken. Orada belki benimle ilgili bir yansıma var çözmem gereken. Orada ben neye tutuluyorum, neye tetikleniyorum?
hı.
Biraz bunları böyle gözlemleyip kendi içimize doğru kazmak gerekiyor.
Evet. Biraz da sağlıklı bir konuşalım ya. Sporda çok konuşuyoruz ya.
Evet.
Beslenme, uyku, işte hormonlarla ilgili.
Abi ben onları çok konuşuyorum zaten.
E tamam.
Yani hani istersen erkeklik hormonuyla ilgili birazcık testosteronla ilgili de supplement tavsiyeleri verebilirim.
<laughs> Valla fena olmaz, gayet iyi olur.
Vallahi mı?
Çünkü şeyde bahsetmiştik ya, mesela benim dedem zamanında şeymiş. Benim dedem pala bıyıklı bir beyefendiydi.
Hadi bakalım.
Odaya girdiğinde gerçekten o erkekliğini herkes iliklerine kadar hissederdi.
Aynen.
E şu an baktığında mesela ya erkekler çok şey, o kadar da erkek durmuyorlar gibi. Ve şey böyle hani o biraz testosteron hormonuyla biraz da erkek kültürüyle ilgili.
Evet. Evet.
Mesela bir araştırma okumuştum. Günümüzde hani o erkek hormonu neydi?
Ya günümüzde böyle testosterondan bahsediyorsun.
Ya testosteron hormonu, aynen.
Yani T-levels böyle şu anda atıyorum 350'lerde 500'lerde falan ama böyle orta çağlarda 2500'lerde 2000'lerde falan yani erkeklerde.
Aynen. Büyük ihtimal benim dedemin 2500-3000 vardı yani bayağı.
Yani şöyle çünkü yani baltayla başka insanların kafasını kesiyorlardı. Şimdi o nasıl bir testosteron biliyor musun? Yani savaşa gidip hayatta kalmak için ve testosteron için illa dışarıdan supplement almamıza gerek yok.
Hı.
Faydaları kesinlikle var. Alabilirsiniz doğal şeyler.
Hı.
Sakın iğne mine falan yaptırmayın. Ama aslında rekabetçi bir ortama ihtiyaç var biraz. Güneş ışığına ihtiyaç var. Ağırlık yapmaya ihtiyaç var. Yani testosteronu artıran en temel unsurlar bunlar. Bunun yanında Tongkat Ali diye bir supplement var. Bu Long Jackfruit diye de geçiyor aynı zamanda. Bunu alabilirsiniz. Maca diye gene Peru'da yetişen bir madde var. Matcha değil bu, maca başka bir şey.
Hı.
Onu alabilirsiniz.
Hı.
Ya onun dışında işte bol bol çinko, magnezyum vesaire almanız gereken bütün zaten mineralleri ve vitaminleri alın. Fakat dediğim gibi başa dönüyorum. Güneş ışığı, ağırlık kaldırmak, rekabetçi ortamlar. Bu arada mesela seks yapmak daha da fazla testosteronu arttırıyor. Yani seks yaptıkça daha da fazla artıyor.
Peki dinleyicilerimize bol bol sevişin diyebilir miyiz?
Ve herkes bol bol sevişsin. Yani sevdiği insanla, partneriyle güvenli bir şekilde ya da bilmiyorum kimle istiyorsanız sevişin.
Tamam.
Bana ne yani, hani illa partnerinizle sevişmek zorunda değilsiniz.
Hı.
Ahlak bekçiniz olmayayım yani ben şimdi.
Evet, Alican Korek, Elkorek reçetenizi yazdı efendim.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Biraz erkekler için oldu bu ama bence bayağı kadın da bunu izleyecek. Çünkü kadınlar da merak ediyorlar.
Bence kadınlar erkek dünyasını, erkekler de kadın dünyasını çok merak ediyor.
Evet.
Ve merak ederken de gerçek ve kaliteli bilgiye ulaşmakta çok zorlanıyorlar. Hani her şey kozmopolitan sığlığında anlatılıyor ve aynen öyle, çok sığ, çok yüzeysel, aslında çok da gerçeği yansıtmaya çok fazla tavsiye dolaşıyor.
Aynen. Ona küçük sürprizler yapın falan tarzı. Aynen. Evet, erkekleri bol bol şefkate, anlayışa ve kalpten davranmaya davet ediyoruz. Bir bölümün daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde Görüşmek üzere. Bugün bizi ağırlayan Halkekmag stüdyolarına çok teşekkür ederiz. Burada çok tatlı bir bölüm çekmiş olduk. Bu vesileyle tanışmış olduk. Geldiğin için çok teşekkürler Murat.
Rica ederim, benim için de çok büyük keyifti. Bölümün yayınlanmasını heyecanla bekliyoruz efendim.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.